Aşağı yukarı otuz yıldır İngilizce konuşamıyordum. Böyle kesik kesik öksürüklerim vardı aralarda. Boğazımdan hırıltılar geliyordu. Tabii İngilizce konuşamamak günlük hayatımda çok büyük sıkıntılar yaratıyordu.
Hacı Osman.
Yanıma bir turist geldiğinde ve adres sorduğunda çok korkardım. Yani iletişime geçmekten çekinirdim. Şimdi tabii bağırarak adres tarif ettiğim zaman İngilizce konuştuğumu zannederdim.
Excuse me, hello. I'd like to go to Taksim Square. How do I get there?
No, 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 speak no. Go, go, go. Turn left.
This is right.
He?
Left.
Taksim, Taksim, Taksim.
Yes. Yeah.
Burada kal, burada bak.
Ah, yeah, right.
Burada kal, kal orada, oradan git otobüs. Otobüs.
Autobus, autobus. Okay. Yeah, ride a horse?
Sağdan gideceksin, solda kalacaksın ha.
Walk. To walk?
Solda kal, komple dön.
Okay, thank you.
Tamam mı? Komple dön.
Thank you.
Hadi ablacığım, hadi. Okul yıllarında da çok çile çektim diyebilirim. Bazı kelimeleri telaffuz etmekte zorlanırdım. Approximately, approximately, approximately. Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizce ama Türkçe ne der bilemem. Allah bilir. Şimdi şarkılara tabii eşlik edemiyoruz. E böylelikle arkadaşlarımız tarafından da hakir görülüyordum.
If we don't stop, if we don't go, I've been left alone every night when you go. Sitting by myself, going crazy like all the time. If we
Tabii ortamlarda da hep dışlanıyordum. Bütün arkadaşlarım Game of the Thrones beşinci sezondayken ben Arka Sokaklar altıncı episod yüz elli dördüncü bölümdeydim. Yanımda Arka Sokaklarla ilgili spoiler verebilecek tek bir arkadaşım bile kalmamıştı. Benzer bir durum fotoğraf için de oluyordu tabii. Gençliğimde güldüğüm tek bir anım bile yoktu.
Hadi arkadaşlar, fotoğraf çekiyorum. Herkes cheese desin.
Ne? Ne diyoruz?
Cheese, cheese, cheese.
Ne?
İş hayatında da bu problem hep karşıma çıktı. Yani ağırlıklı olarak İngilizce konuşulan bir şirkette çalışmanın en kötü yanı toplantılarda hiçbir şey anlayamamamdı.
Bugünkü meetingimizin amacı sorunları define etmek. Patrondan aldığımız briefleri check edip client'lara yollayalım.
Arkadaşlar, deadline'ımız Cuma'ya kadar, acil push edelim.
Şöyle yapalım. E, web site'lerini search edelim. Kısa bir look işe yarayabilir.
Guys, bu case için olan tüm information'ları lütfen bana forward edin. Customer'lar negotiation ardından da bir announcement alalım. Feedback'in ardından da progress'i bir manage edelim.
O zaman bu projeyi skip geçelim. Aslında ilk başlarda her şey gayet iyiydi. Anlıyordum ama konuşamıyordum. Sonrasında konuşuyordum ama bu sefer de anlamıyordum. Artık hem konuşamıyor hem de anlamıyordum. Görüyor ama duymuyor, yürüyor ama ağlıyordum.
İngilizceyi acilen öğrenmen gerek.
Daha sonra hayatıma Ten on girdi. Ten on ile İngilizce öğrendikten sonra artık her kelimenin anlamını biliyor ve doğru kullanıyordum. İnsanlarla olan iletişimim her geçen gün daha da iyiye gidiyordu. İngilizcem o kadar gelişmişti ki turistler daha adresi sormadan onlara gidecekleri yeri tarif etmeye başlamıştım. Shh, relax. Look at my eyes, please. You should walk about this five minutes to reach the traffic lights. Well, turn left, you gonna see the Blue Mosque. So there you are.
Thank you.
You're welcome.
Thank you.
Thank you.
Very much.
Artık rahatlıkla Game of Thrones seyredebiliyordum. Hatta babam benim için Tahir on Lannister'dı. Let's go Dad. Let's go. You can do this. Kaynımı öğrettim. Baldızım Present Perfect Continuous Tense'e geçti. Mesela eniştemin de grameri çok iyidir. Dedeme bile İngilizceyi aşılamıştım.
Önceden öptüğüm zaman dede pis diyordu. Şimdi İngilizceyi öğrendikten sonra grandfather miss, grandfather miss diyor.
Türkiye'de İngilizce öğrenme talebi son bir yılda yüzde üç yüz artmıştır. Dünyada bugüne kadar ana dili olmadığı halde bir milyar iki yüz elli milyon kişi İngilizce öğrenmiştir.
İngilizceyi artık günlük hayatımda da ailemle beraber kullanmaya başlamıştım. Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi yakın zamanda yeniden Amerika'ya gidiyorum. Videolarımda da bana eşlik etmek üzere bir yol arkadaşı arıyorum. Tenon desteğiyle gerçekleşecek olan bu seyahatte ihtiyacımız olabilecek her şey çok önceden düşünüldü. Hatta yabancı dil bile. Amerika maceramıza atılmadan önce kendinizi geliştirmek ve şakalarımızın güzel bir parçası olmak için yapmanız gereken tek şey haftalık ücreti on T L olan online eğitim İngilizce paketine üye olmak. Çekilişe katılmak için pakete bir haftalık abone olmanız bile yeterli. Bu arada İngilizce eğitimine devam etmek isterseniz haftalık olarak uzatabilirsiniz. Hadi son tarih on dokuz Haziran. Çok eğleneceğiz.